Selam sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi dünya bir gemi ve bu geminin dümeni yalanlarla, algı operasyonlarıyla yürütülüyor. En iyi yalanı söyleyen ve en iyi algı operasyonunu yapanlar bu dümenin başına oturuyorlar. Dünya denen gemiyi istedikleri yere doğru götürüyorlar ve diğer insanları bu şekilde kontrol ediyorlar. Şimdi yoğun istek üzerine bu zombi salgın hakkında bir şeyler söylemek istedim. Gerçekten bir virüs var mı yoksa bu tamamen bir algı operasyonu mu? Bununla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle son zamanlarda her yerde, haberlerde, televizyonlarda, filmlerde karşımıza bir zombi virüsü çıkıyor. Gerçekten bir zombi virüsü var mı? Yoksa bu işin arkasında başka bir şey mi var? Bununla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ulusal basında bile bu zombi virüsüyle alakalı bir sürü haber çıkmış durumda. Örneğin bu haber on yedi Şubat iki bin yirmi bir, daha yeni bir haber ve haberde şunu söylüyor. Güya işte bilim adamları dünyanın en soğuk bölgesi olan Yakutsk bölgesinde elli bin yıllık bir hayvanın kalıntısından güya bu virüsü tespit etmişler ve uzmanlar bunun bir zombi enfeksiyonuna yol açmasından korkuyorlarmış. Şimdi arkadaşlar tarihe baktığımızda zombi virüsü diye böyle izole edilmiş ya da tespit edilmiş herhangi bir virüs yok. Ve karşımıza bu zombi virüsü kavramı ilk ne zaman çıktı diye baktığımızda iki bin on bir yılında yayınlanmış bir tane kitap var. Daha taze bir konu. İşte zombi otopsileri diye bir tane doktor bir kitap paylaşıyor ve iki bin on birdeki bu kitaptan sonra birden böyle işte zombi virüsü diye bir kavram hayatımıza giriyor, basında yer etmeye başlıyor ve bununla ilgili bir korku pompalanmaya başlanıyor. Şimdi şunu düşünmek lazım. Yani insanlık tarihinde bununla ilgili tarih kitaplarında yaşanmış tek bir zombi salgını yokken, bununla ilgili en ufak bir kalıntı yokken ve şu ana kadar da hiçbir tespit edilmiş ya da izole edilmiş herhangi bir zombi virüsü yokken zombi virüsü diye bir şey nasıl iddia ediliyor? Bunu iyi düşünmek lazım. Birincisi hani bu konuyu açıkça söyleyeyim. Ben zombi virüsü diye bir şeyin varlığına kesinlikle inanmıyorum. Öyle bir virüs olsaydı yani insanlık tarihinde mutlaka karşımıza bir şekilde çıkardı. Yani bugüne kadar çıkmadı da birden şimdi mi karşımıza çıkacak diye bir düşünmek lazım.
Şimdi bu zombi kavramı karşımıza nasıl çıkmış diye baktığımızda ilk filmlerde işlenmiş. İlk olarak bin dokuz yüz otuz ikide bir tane korku filmi çekildiği söyleniyor bu konuda. İşte zombi bir çeşit böyle yaşayan ölü, böyle hayalet gibi yürüyor ve böyle sürekli bir insan eti yeme konusunu işlemişler filmlerde ve korkuyla başlayan bu olay daha sonra birçok korku filminde işleniyor ve bu film efsanesi o kadar tutuluyor ki iki bin altıda bununla ilgili Dünya Günü ilan ediliyor ve elli dört şehirde zombi günü kutlanıyor. Onunla ilgili haberleri de size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi Ekim ayının ikinci cumartesi dünyada zombi günü olarak kutlanıyor ve yaklaşık elli şehirde bununla ilgili kutlamalar yapılıyor ve ilk kutlama da iki bin altı yılında yapılmış. Hani bununla ilgili çok enteresan görüntüler var. O görüntüleri göstermek istemiyorum. Yani insanlar böyle kendilerinin yüzlerine kan sürmüşler. Böyle bir korku haline almışlar. Böyle sokak sokak dolaşıyorlar. Tabii neden böyle iki bin altıdan beri böyle bir etkinliğe karar veriliyor? Bunun da ben tesadüf olmadığını düşünüyorum. iki bin altıdan beri bu kutlanan Dünya Zombi Günü ile alakalı internette bir sürü görüntü var. Kutlama görüntülerine kendiniz bakabilirsiniz. Ben paylaşmayacağım çünkü gerçekten ürkütücü, çirkin, korkutucu ve vahşi duruyor. Hani insanlar neden böyle çirkin, vahşi, korkutucu görüntülerden hoşlanırlar? Ben gerçekten anlamıyorum. Ama burada benim dikkat çekmek istediğim konu şu. Şimdi iki bin altıdan beri elli şehirde böyle bir kutlama yapılıyor ve bununla ilgili çekilmiş bir sürü görüntü var. Şimdi bu görüntüler neden yapılıyor? Ve benim hani aklıma takılan bir soru var. Bir sürü ajans ya da bilmediğimiz kişiler hani bu işte zombi gününde hani etkinlik babında böyle görüntü çekiyoruz diye şu an çekilmiş bir sürü ürkütücü görüntü olabilir ve şu an onlar servis edilmemiş olabilir ve o görüntüler zamanı geldiğinde bizi korkutmak için servis edilebilir. Hani benim aklımda bununla ilgili böyle bir soru işareti var. Şimdi burada diğer bir konu şu. Bu bin dokuz yüz otuz ikide ilk korku filmi çekilirken bu zombi ismini neden seçmişler? Zombinin kökeni nedir diye bununla ilgili de bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi zombi kelimesinin kökenine baktığımızda Afrika dilinde bir kelime, burada Kongo dilinde olduğu söyleniyor ve Haiti'de de çok kullanılan bir kelime ve burada zombi kelimesinin işte Voodoo yılan tanrısı anlamına geldiğini söylüyorlar. Bununla ilgili bazı görseller var.
Şimdi bu konuyla alakalı şöyle bir iddia var. Bu Haiti bölgesinde güya işte bu zombi yılan tanrısı ölüleri yeniden diriltme gücüne sahip ve Haiti'de büyücülerin böyle bir işte eylem gerçekleştirdiğini, büyü veya orada uyuşturucu bir bitkiyle kişiyi böyle yarı ölüye çeviriyorlar. Yani adam aslında yaşıyor ama işte sinir sistemine, eline, koluna hükmedemiyor. Bir çeşit böyle uyuşturulmuş yarı ölü gibi ve bu hastalığın iyileşmesi için büyücü ona bir anlaşma teklif ediyor. Yani ya kölesi olmasını istiyor ya da işte para istiyor. Yani o sayede onu geri iyileştiriyor. Büyüyü güya kaldırıyormuş. Ve bunun kökeni de zombinin buradan geldiğini söylüyorlar. Ama benim dikkatimi çeken ilginç bir ayrıntı var. Ancak tarihe baktığımızda karşımıza çok ilginç bir detay çıkıyor. Bu bin altı yüzlü yıllarda işte Brezilya'nın Palmeiras bölgesinde köleliğe isyan eden ve oradaki köleleri örgütleyip orada bağımsızlığını ilan eden Zombi diye bir kahraman var. Bildiğiniz gibi bu Portekizler, İspanyollar, İngilizler Amerikan kıtasını ele geçiriyorlar. Oradaki yerlileri, özellikle de Afrika'dan getirdikleri siyah insanları bir çeşit böyle köle gibi kullanıyorlar ki hani alıp satılan bir mala dönüşüyor. Hiçbir hakları yok. Ve bu zombi denen kişi buna isyan ediyor. Diğer siyahileri de örgütleyip bu Brezilya'nın Palmeiras bölgesinde bağımsızlığını ilan ediyor. Savaşlar oluyor. Birkaç defa barış teklif ediliyor. Ama kabul etmiyor ve orada bağımsızlığını kazanıyor. Birkaç defa öldürülüyor. İşte bıçaklanıyor ama yine de ölmüyor. En son işte yakın bir arkadaş tarafından işte tuzağa çekilip öldürüldüğü ve kafasının kesildiği söyleniyor. Yani aslında bu işte, e, zombi oradaki köleler tarafında ölümsüz olduğu ilan edilmiş, yaşayan bir çeşit böyle ölü gibi bir efsane dönüşmüş bir kahraman. E şimdi geldiğimiz noktada bu zombi ismi karşımıza vahşi, böyle bir çeşit korkutan, yaşayan ölü ve bir virüse dönüştürmüş durumda. Halbuki zombi bildiğiniz kölelik sistemine isyan eden, bu efendilerin kurmak istediği düzene isyan eden biri. Şimdi bu tek dünya devletini kurmak isteyenler bildiğiniz gibi tamamen orta sınıfı ortadan kaldırmak istiyorlar ve tamamen efendiler ve kölelerden ibaret yeni bir sistem kurmak istiyorlar. Ve bunu kurarlarken de zombi kavramını şu an öyle bir hale getirmiş durumdalar ki işte zombi bir çeşit böyle hayalet gibi, böyle vahşi bir şey, böyle ürkütücü bir şey, yani kötü bir şey ve bir virüse kadar, e, indirgemiş durumdalar. Hani ben bu yüzden bu zombi kavramının işte efendilerin bu bin altı yüzde yaşadıkları hezimetin bir çeşit intikamı olduğunu düşünüyorum.
Şimdi çok enteresandır. iki bin altı yılında birden Dünya Zombi Günü ilan ediyor birileri ve elli şehirde kutlama yapılıyor. Daha sonra iki bin on birde bir tane doktor çıkıyor. Zombi Otopsisi diye bir kitap yayınlıyor. Zombiyi bir hastalık olarak tanımlıyor. Belirtilerini anlatıyor. Teşhislerini anlatıyor. Ve üzerine de şimdi karşımıza flakka diye bir uyuşturucu çıkmış durumda. Ve bu uyuşturucu içen insanlar kendinden geçiyor, beyin kontrolünü kaybediyorlar, sanki farklı bir ortamdaymış gibi davranıyorlar. Ellerini kollarını iyi kullanamıyorlar ve saldırganmış gibi davranıyorlar. Ki internette çok fazla görüntü var. Hani ben hani görüntüler hoş olmadığı için paylaşmak istemiyorum ama merak edenler kendileri bakabilirler. Yani YouTube'a flakka yazıp baktığınızda karşınıza böyle çok enteresan görüntüler çıkacak. Böyle ellerini kollarını kontrol edemiyorlar. Sanki farklı bir ortamdalarmış gibi böyle beyin, gözler tamamen farklı bir moda dönüyor. Ve bazıları arabalara saldırıyor. Sağa sola kafasını vuruyor. Hani kafası kanıyor ama onu hissetmiyor bile. Ve böyle çok enteresan bir uyuşturucu karşımıza çıkıyor ve sentetik bir ilaçmış. Yani demek ki adamlar hani insanları bu zombiye nasıl çeviririz diye düşünmüşler ve böyle bir uyuşturucu geliştirmişler. Tabii etkisi ne kadar sürüyor bilmiyorum. Yani böyle bir uyuşturucu içen insan hani sürekli böyle kalmıyor. Tabii uyuşturucunun etkisi geçtikten sonra normale dönüyordur. Ama görüntüler ürkütücü ve bir şeyler çevrildi de bariz belli. Bu açıdan bu parçaları bir birleştirmek lazım. Şimdi bir ilginç detay da göstermek istiyorum. Bu zombi otopsileri kitabını yazan doktorun YouTube'da bir videosu var ve çok enteresandır. Bu virüsü ve hastalığı tanımlarken bir yüz bir kelimesini kullanıyor. Burada karşımıza bir on bir sayısını çıkarıyor. Yani bu adamın da kimlerden olduğu bariz belli. Sonuç olarak parçaları birleştirdiğimde karşıma şu detaylar çıkıyor. Birincisi, ben zombi virüsü diye bir virüse inanmıyorum. Böyle bir salgın olabileceğine de asla inanmıyorum. Ki zaten bunun bilimsel delilleri yok. Yani insanlık tarihinde yaşanmış bir zombi vakası yok. Ya da zombi virüsünün tespit edilip izole edilebildiği tek bir vaka yok. E böyle bir ortamda zombi virüsünün varlığını iddia etmek ne kadar bilimsel? Ki tabii ulusal basında, haberlerde veya filmlerde bu konu çok işleniyor. Ama bu bunun doğru olduğunu göstermiyor. Bu dünyanın sahibi olmaya çalışan küresel çeteler sürekli bu haberleri fonluyorlar. Bu bilim adamlarının kim olduğu belirsiz, tamamen insanlığın gündemine böyle bir konu koyuyorlar. Halbuki zombi virüsü diye bir virüsün varlığı bilimsel olarak ispatlanabilmiş ya da izole edilebilmiş değil. Ve dediğim gibi insanlık tarihinde böyle bir vaka, olay yaşanmış değil.
Ama şunu iyi düşünmek lazım. Şimdi bu adamlar neden filmlerle, dizilerle sürekli karşımıza bir zombi kavramını çıkarıyorlar ve özellikle son bir yıldır bunun işte sıklığı arttı, yani sürekli karşımıza çıkıyor ve özellikle iki bin yirmi birin sonunda bir zombi virüsünün çıkacağını söylüyorlar. Bunu neden yapıyorlar? İyi düşünmek lazım. Neden bu konuyu gündemde tuttuklarıyla alakalı benim düşüncem şu yönde. Şimdi bu adamlar dijital bir tek dünya devleti kurmak istiyorlar. Kendileri tamamen dünyanın efendisi olacak. Diğer insanlar da bunların kölesi olacak bir şekilde ve bu sistemin kurulabilmesi için insanların birbirine güvenmemesi, birbirinden uzaklaşması ve birlik olmaması gerekiyor. Örneğin bu bin altı yüz yıllarda zombi oradaki köleleri birlik yapıp bu sisteme isyan ettiriyor ve adamların sistemi bozuluyor. Şimdi aynı şey yaşanmasın diye adamlar insanları birbirinden uzaklaştırıyor. Şimdi mesela bu virüs olayı yaşandığında Çin'den öyle görüntüler paylaştılar ki sokak ortasında düşüp bayılanlar, ölürken böyle can çekişenler, hani o görüntüler başka ülkede yaşanmadı ama o ilk servis edilen görüntüler insanları korkutmaya yetti ve insanlar birbirine ucube gibi bakmaya başladılar. Yani hatırlarsanız sokakta, parkta insanlar böyle karşılaşırken insanlar birbirinden uzaklaşıyordu. E şimdi bu adamlar istiyor ki kardeş kardeşle görüşmesin, anne baba çocuğuyla görüşmesin, insanlar dostuyla, akrabasıyla görüşmesin ki birlik olmasın. Ve virüs olayını da bu işte kullanıyorlar. Virüs var deyip insanları birbirinden uzaklaştırıyorlar. Hani bu açıdan bu zombi virüs kavramını da bu şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Mesela düşünüyorum, bu flakka denen sentetik uyuşturucu ilacı birkaç şehirde kullansalar, orada birkaç insan böyle saçma sapan hareketler sergilese zaten o uyuşturucu hap tamamen kişinin bedenini kontrol etme yeteneğini kaybettiriyor. Saçma sapan hareketler yaptırıyor ve çok ürkütücü gözüküyor. Ki o görüntüleri dünyaya işte zombi virüsü görüldü diye servis etseler insanlar yeteri kadar korkar. Ki en önemlisi şimdi bu adamlar iki bin altıdan beri Dünya Zombi Günü diye bir kutlama yapıyorlarmış elliye yakın şehirde. Şimdi iki bin altıdan beri adamlar işte bu ajanslar aracılığıyla bazı insanlara işte zombi gününe özel hani görüntü alıyoruz diye bazı saçma sapan görüntüler çektilerse ve onları henüz servis etmedilerse ve bir gün bir şehirde işte zombi virüsü görüldü diye o görüntüleri dünyaya servis ederlerse insanları korkutmaya yetecektir. E şimdi bir de o virüs işte Türkiye'de görüldü deseler insanlar tamamen çok korkar, marketleri talan eder, herkes eve kapanır, herkes birbirine zombi gibi bakar, hatta çoğu insan birbirini bile öldürebilir. Hani bu açıdan bu zombi virüsüne insanları korkutup birbirinden uzaklaştırmak için hani deneme amaçlı böyle bir şey deneyebilirler. Böyle bir ihtimal maalesef var gibi duruyor.
Ki bunu sürekli gündemde tutma sebeplerinden birinin o olduğunu düşünüyorum. Yani planlar içinden biri de bu zombi virüsü. Hani başka planları ters giderse birden karşımıza bu zombi virüsünü çıkartabilirler. Ve dediğim gibi daha önce çektikleri görüntülerle insanları zombi virüsü görüldü diye korkutabilirler. Hani benim düşüncem bu yönde. Videoyu burada tamamlıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şunu unutmayın, bu dünyayı yönetmek isteyenler, dünyanın tanrısı olmak isteyenler insanları kontrol altında tutup yönetebilmek için işlerini yalanlarla ve algı operasyonlarıyla yürütüyorlar. Bu dünyanın çarkı maalesef böyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.